<laughs> Bak gülümsüyor. Ay bana gül getiriyormuş çocuğum. O annesinin kuzusu. Canım benim. Öp anne. Hadi. Sen de öp. Sen de beni öp. Hı. Babası da öpsün. Hı. Şöyle çevir Faruk. Al anneciğim. Hı. Ben sana kitap... 2 saat yaşar yaşamaz dediler. Üstünü örttüler. Şeyde de çok o gerçekten.
Çok dağıtmış silmişler.
Ah çocuğum, tamam yavrum. 1973 yılında Özgür dünyaya geldi. 9 Mart'ta. Özgür Konya Doğum Evi'nde dünyaya geldi. Spastik özürlü olarak dünyaya geldi. 2 kilo 200 gramdı. Çok küçük bir bebekti. Önce pamuğun içinde büyüdü. 7 aylık yaşamaz dediler ama maşallah ayın 9'unda, 9 Mart'ta 44 yaşına girdi. Şu an masada oturup yemek yiyebiliyor. Bizden istediklerini söyleyebiliyor. Tuvalet eğitimi verdik. 5 yaşından sonra söyledi.
Şekilde olmaz. Yani engelli.
Özgür doğduğunda dizlerinin üstündeydi. Bir türlü ayağa kalkamadı. Dizlerinin üstünde 1976 yılında Almanya'ya gittik tedavisi için. 3,5 ay orada tedavi gördü. Üniversite hastanesinde. Fakat biz turist olarak gittiğimiz için geri dönmek zorunda kaldık. Bu geri döndüğümüzde tabii tedavisi yarım kaldı Özgür'ün. Buraya da geldiğimizde aynı tedaviler olmadığı için belki orada olsaydım şu anda yürüyor olacaktı. Yani ayağa kaldırdık. Bu arada Ankara'da, Cerrahpaşa'da, Çapa'da, Hacettepe'de bir sürü tedaviler gördü. Ameliyatlar oldu. Kastamonu Rehabilitasyon Hastanesi'nde yattık. Fizik tedavi alabilmek için. Fakat yani en iyi durumda şu an. Şu an tuvaletini söylüyor ama o kadar ağırlaştı ki kaldırması, koparması çok ağır. Yataktan kaldırmak çok ağır, tuvaletine oturtturmak, klozete çok ağır. Şu an ben 65 yaşındayım, babası da 70 yaşında.
Zorlukları nasıl diyeyim? 44 yıldır daha hiçbir yere babasıyla beraber aynı anda gidip bir lokantada bile yemek yiyemedik. Herhangi bir düğüne gidip birlikte beraber eğlenemedik. Hiçbir otele gidip bir tatil yapamadık. Sebebi de yani gideceğimiz yerlerin uygun şartlarda olmayışı. Yani ne diyeyim, Özgür'le beraber biz de evin içinde bir engelli yaşamı sürdük. Ama şey yapmıyorum. Allah'a hiçbir zaman isyan etmiyorum. Rabbim mutlaka bir şeyini verecektir. Ben kendi açımdan değil, çocuğumun açısından üzülüyorum. Her şeyi tek tek sabırla öğretiyorum. Mesela tabağını, kaşığını, bardağı ver oğlum diyorum, uzat bana diyorum, tuzluğu bana verir misin diyorum. Böyle mesela mutfağa giderken yanımda götürüyorum. Yemek yaparken o anlasın anlamasın sürekli yanında konuşuyorum. Tabii bunlar bazen bakıyorsun küçük bir kundak bebeği gibi, bazen de bakıyorsun koca bir adam gibi davranışları. Yani her zaman bir şeyleri birbirine uymuyor. Tabii ilaçları var. Onlar sıkıcana takip edilmesi gerekiyor. Doğduğundan beri 44 senedir ilaçları var.
Birden fazla çocuğu olan aileler var. Türkiye'de engellilik gerçekten çok zor. Bugün Engelliler Haftası olarak engellilerin sırtlarının sıvazlanması, işte canım şekerim falan denmesi değil, onlar için neler yapıldığının ortaya konması lazım. Bir mizan çıkarılması lazım. Hadi otomatik vites diyorsun. Bu bayağı elden kumandalı bir araba haline gelmiş.
Özgür abinin.
Sert mi? Bunlar çok çirkin şeyler.
%90 mı olması gerekiyor?
Formüle bir dil kullanıyor. O kullandığı dili biz anlayabiliyoruz ama başkaları pek anlayamaz.